Hepinize tekrar iyi oyunlar diliyorum. İkinci bölümden merhabalar. Evet. Oyun ayarlarını iyice kıstım arkadaşlar. KızıLGame olarak size güzel bir video keyfi tattırmaya çalıştım. Olmadı. Gerçekten moralim, canım çok sıkıldı. Oyunlar şu an biraz daha indi. Evet. Yerden kayarak bizi rahatça indirdi. Şu an Medic modunu oynuyoruz. Herkes Medic. O o Nedeni bu. Nedeni şu arkadaşlar. Ee, denedim denedim olmadı. Yani diğer modlarda bulamadım. Yani herkes normal. Ee, Deathmatch yoktu. Ben de Deathmatch oynayarak daha hızlı bir akışkan oyun oynayalım diye. Ha, Medic olmasına rağmen oyuna girdim. Evet, adam ağır ateşler altında bizi sonra evet ilkinde hayır ya. Zaten oyunda arkadaşlar ararsanız bir sürü Türk var. Warface T R sayesinde oyun bayağı aşırı derecede tanındı. Herkes bu oyunu oynama ihtiyacı duymaya başladı. Evet, oyunu yani oyun tatmakta aşırı derecede yardım ettiler. Ee, Crytek'le de iletişimde olduğunu biliyoruz. Crytek attı zaten kurucularından. <clears throat> Şu an bayağı kötü gidiyoruz. bire beş gidiyoruz. Yoğun oynamaya çalışmayacağım. Yoğun oynamadım bir oyun. Reflekslerim iyidir böyle oyunlarda ama bilmiyorum şu an. Hadi bakalım. Oba, bir dakika bir dakika. Ben orada birini mi gördüm? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Evet, o sağ tarafta. Of. Ya ben medik olamıyorum. Ben pompalı kullanamıyorum. Oyun birincisi olmuştum da var ama silah çok kullanışlı bir silah. Evet. Oo, evet, bu oyunun bir güzel yanı var. <clears throat> Arkadaşlar. Bombayı elinizde tutup istediğiniz hareketi yapan oho kayarak. Woo! Evet, bir de böyle şeyler var arkadaşlar. Bakın, eğer biri gelirse yardımımıza. Evet, geliyor. Birbirimizi yukarı atıyoruz. Gerçekten bu işi çok iyi yapmışlar. Bu özelliği. Evet, vurdum ama ölmedi. Oo, deliğe girmişiz.
Evet, kayıyoruz. Evet adam. Evet, aldık onu, aldık, evet evet evet, çok iyiyim. iki kill. Double kill. Yaptık, evet. Şurada bir pusalım. Şöyle azıcık pusalım. Silahın ucunu değiştirdim ama bir garip geliyor bana. Pompalıdan dolayı mı onu da anlayamadım. Oo. <clears throat> üç kill'den sonra Kızılman geri döndü. KızıLGame olarak. Evet, şu an oyunun lag sorununu çözdü. Gerçekten çok mutluyum. Ama böyle sinirden başım ağrıdı. Ayrı yılda bir video çekelim dedik. Size biraz oyun tanıtalım dedik. Hüsranla sonuçlanınca benim canım sıkıldı. Mouse da takılıyor ara ara. Oo, üç tane bomba. Orada tek enayi görünce üç tane bombayı salladılar. Şuradan acaba. Evet, bombanın pimini çek, at hemen. Atmazsan zende patlıyor. Ben bu sorunu birçok kez yaşadım. Oo. Oo. Sıkıştım orada. Evet, bir, bir kill almışız, bir kill. Oyun gerçekten akışkan bir oyun. Yani. Evet, yere de çömeldim. İlk kez yere çömeldim. Sabahtandır tuşa basıyorum. Bir türlü çömelmeyi becerememiştim. Şu an aşırı derece mutluyum. Evet, el bombasını çok iyi bir noktaya salladım. Ama işlemedim. Evet evet, gel gel gel. Ya çık arkadaşım. Çık, ayıp ediyorsun ya. Blackwood. Zaten evet, oyunda C tuşuna basınca da böyle bir ekran çıkıyor. O o o o o. Tuşa basınca öyle bir ekran. Hayır hayır ya, öyle bir ekran çıkıyor. Ee, <clears throat> bıçak hariç, el bombası falan hariç. Gerisi hepsinde çıkıyor. Tabancada da çıkıyor. Susturucu falan. Ama bende sadece M dört A bir'de böyle şeyler var. Bende M dört A bir akışkan bir silah değil. Yani diğer oyunlardaki gibi yoğun böyle ağır demeçler vuran değil. Tabi oynayabilen oynar. Çok güzel şekilde. Ben beceremedim. M P beş var herhalde. O çok kullanışlı. Evet, birazdan yani üçüncü bölümde bütün hepsini tek tek göstereceğim. Sniper silah, sniper çok kaliteli. Auto sniper. Kanas gibi ama kanas şeklinden daha farklı bir şekil yapmışlar. Ama kullanılabiliyor. Sniper olmayan bile kullanabilir diyorum size.
Evet, killimizi aldık. Tabancayla da öldürmeye çalıştık. Adam bizi pompalıyla güzel bir kekledi. Oyunun bitmesine iki dakika var. Ama gerçekten çok sevindim. Siz de seri haline gideriz Warface'de. Warface ismi de çok iyi. Yat yere yat. Kay yere kay. Evet, aldık aldık. Zor da olsa aldık. Ya hayır ya, arkadan gelmiş. Büyük bölümleri de var. Değişik modlar. Yer e, nasıl desem. Yer, yer koruyorsunuz. Rakip oyuncu gelip o yeri elde etmeye çalışıyor. Evet, bombayla bir kill aldım. İkinci killimi de aldım. Alamadım mı? Alamamış. Asist yapmışım. Oyun bitiyor arkadaşlar. Oyunun bitişi de böyle, size de göstereyim oyunun bitişinde. Kazanan takımın birincisi bu. İkincisi sağa sola doğru dağılıyorlar. KızıLgame'den merhabalar, iyi günler. Hepinize teşekkür merhabalar demişim. Teşekkür ederim.